Bu bizim kalbimiz. Peki size bir soru. Bizim kalbimiz sizce bu kadar büyük mü?
Hayır.
Herkes bir yumruğunu kaldırsın. Herkesin kalbi kendi yumruğu kadar büyük. Bu robotumun sensörleri. Bu sensörler sayesinde robotum engeli algılıyor ve yönünü değiştirebiliyor arkadaşlar. Önünde engel var. Ve çarpmadan yönünü döndü. Elini önüne uzatır mısın? Ayakta olur. Tamam. Hadi bir de bu tarafa gitsin. Geliyor. Elinizi uzatın. Şöyle gözüne doğru. Ne yapıyor şimdi? Hangi şarkı? Güzel miydi?
Güzeldi.
Sayalım hep birlikte. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir defalık bağıracağız. Ben böyle elimi kaldırınca duracağız. Anlaştık mı? Hadi. Bir, iki, üç. Diyoruz artık. Bir. Yan.
Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşımızın saçları havaya kalkmaya başladı.
Diğer arkadaşımız denesin. Tamam.
Sana ne
Bu robotum dans etmeyi seven bir robot. Ve dans ederken bazı sportif hareketler de yapabiliyor. Ama sizin de ona onun gibi Dans etmenizi isteyeceğim.
altı litre dedik ama dokuz ton pompalıyor. Nasıl oluyor bu arkadaşlar?
Maxwell'e Maxwell'e
Nasıl oluyor? Şu an arkadaşlar buradaki diskimizin bir potansiyel enerjisi var. Ben bunu bıraktığım zaman bu sürekli devam edecek. Yukarı aşağı enerjisi bitinceye kadar arkadaşlar. Tamam mıdır?
Benim e, bilime ilgim daha önce de vardı. Önceden e, garip, yani hiç görmediğim şeyleri görmüş oldum bilim sayesinde. O yüzden mutluyum.
Bilim tırında göz yanılmasına, göz yanılmasına mesela uğradım. T-Rex'leri falan öğrendim. Daha sonra öğrendiğim ilginç bilgilerden biri de kalbimizin yumruğumuz kadar büyük olmasıymış.
E, tabii güzel bir yer burası. E, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı öğrenciler için iyi bir yer. E, tabii öğrenme şeyi, dikkat çekme. Yani e, buradaki şeyler güzel. En çok dikkatimi şey çeken şey e, desibel metre. Ses akımını ölçüyor. Yani onun dışında güzel bir yer. Teşekkürler Konya Büyükşehir Belediyesi.
Robotların nasıl çalıştığını gördüm. En çok sevdiğim de hareket eden robottu.
Ee, bu bilim tırını bize göstermiş, buralara kadar getirmiş olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Görme fırsatı yakalattığı için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bize Konya Bilim Fuarı'na gidemeyenleri gidemeyenler için çok güzel bir şey oldu. Ben gidememiştim mesela, çok merak ediyordum. Çok güzel bir yer burası. Ee, elimden geldikçe yani daha çok bilimde şey yapmaya çalışacağım ve bilim fuarına da gitmeye çalışacağım. Teşekkür ederim Konya Belediyesi.
Konya Büyükşehir Belediye'mize, gençlerimize e, bu katkıyı verdiği için çok teşekkür ederiz.
T-Rex galiba. Ee, kuyruğundan başına kadar on beş metre, boyu dört beş metre, e, kiloları da iki üç tondu galiba. Böyle güzel şeyler öğrendim. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes gelsin görsün. Güzel bir şey çocuklar için.
Çok güzel. Herkese öneriyorum.
Girdap gördüm. Girdap'ı ilk defa gördüm. Ondan sonra T-Rex gördüm. T-Rex'in dişlerinin sivri olduğunu öğrendim. E, boyunun çok büyük ve uzun olduğunu öğrendim. E, ondan sonra ses ölçeni gördüm. Çok garipti.
Çok eğlendik. İyi bir etkinlik. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.